Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Lets Fish balık tutma oyununda sizlere hızlı balık nasıl tutulur bunu göstereceğim. Değerli arkadaşlar, şu an hilesiz bir oyun için oltayı attım, çekiyorum. Gördüğünüz gibi balık geldi fakat zor çekiliyor. Bir daha atalım. Çekiyoruz. Ve gördüğünüz gibi boş. Şimdi değerli arkadaşlar, hilemize geçelim. Cheat Engine programını açıyoruz. Gerçi benim Cheat Engine programı Goftri'de artık hile yapa yapa. Neyse arkadaşlar, Cheat Engine yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bu arada oyuna Mozilla'dan giriş yaptık. Sol üst köşedeki PC işaretine tıklıyoruz ve Flash Player plugin'i seçtik. Open dedik. Bu arada oyun sayfasına yenileyelim. Oyun sayfasını yeniledikten sonra Cheat Engine programını açarsınız. PC işaretini tıklayıp Flash Player plugin'i seçip Open dedikten sonra oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Evet, oyun yükleniyor. Yüklendi. Şimdi arkadaşlar, sitemize vermiş olduğum bir dosya var. Şöyle balık tutma hilesi adı altında. Bunu nasıl açacağız? Buradan klasör işaretine tıklayın. Balık tutma hilesi, bunu seçin, aç diyoruz. Yes dedik, ok dedik. Altta iki adet sekme çıkacak. Bu kutucuklara ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Daha sonra oyuna dönüyoruz ve oltamızı atıyoruz. Haydi rastgele. Bir şey yapmıyorsunuz arkadaşlar, direkt çekiyorsunuz. Hile bu kadar kolay, bu kadar basit. Görüldüğü üzere. Bu şekilde hızlı balık tutacaksınız, para kasacaksınız. XP'leriniz çoğalacak. Level atlayacaksınız. Gördüğünüz gibi hile çalışıyor mu? Çalışıyor. Herkese kolay gelsin.